Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Doçent Doktor Ozan Ali Erdal. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
E, tabii ki e, ben doçent doktor Ozan Ali Erdal, e, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. E, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İngilizce Tıp bölümünü ikincilikle bitirdikten sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Ortopedi bölümünde uzmanlığımı yaptım. Kısa bir süre zorunlu hizmet yaptıktan sonra da Beşiktaş'ta muayenehaneye geçtim ve halen muayenehanemde çocuk ortopedisi üzerine çalışmaktayım. Yakın zamanda da bir dört beş ay önce doçentlik ünvanına layık görüldüm.
Hayırlı olsun.
Çalışmalarımı bu yönde, çocuk ortopedisi yönünde devam etmekteyim.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Çocuk ortopedisi nedir acaba?
Çocuk ortopedisi on sekiz yaş altı tüm bireylerin kas iskelet sistemi problemleriyle ilgilenen bir branş. Bunun için yani temel kriterlerin bazıları e, hastaların yüzde sekseninden fazlasının çocuk olması. Avrupa'nın kabul ettiği kriterler bunlar. E, aynı zamanda bunun üzerine akademik çalışmalar yapmış olmanız veyahut da doçent unvanını genellikle bu konu üzerindeki çalışmanın üzerine aldığınızda ve dernek üyelikleriyle beraber, referanslar sayesinde çünkü bu üyelikler oluyor. Üyelikleriyle beraber sizin çocuk ortopedisi üzerine çalıştığınız veya bir çocuk ortopedisti olduğunuz tanımlanıyor. Burada tabii yetişkinlerden farklı olarak çocukların doğumsal durumlarda karşılaştığı, doğar doğmaz karşılaşılan bazı deformiteleri, kalça çıkıkları, ayaklardaki çarpık ayaklar veya gelişim aşamalarında karşılaştığımız e, çeşitli bazı problemler de çocuk ortopedisinin ilgi alanına giriyor. Dolayısıyla sadece yetişkinde hani karşılaştığımız travma ve yetişkinlerin aşina olduğu durumlar dışında genetik bozukluklar, doğumsal problemler, gelişimsel sıkıntılar ve bunların hepsi de yine çocuk ortopedisinin ilgi alanında.
Çok güzel. Peki çocuklarda düz tabanlık tedavi gerektirir mi acaba?
Temelde düz tabanlığı en sık olarak ilk zamanlarda yürüme çağının başlarında görüyoruz. Yani aileler bize çocuğun düz taban şikayetiyle geliyorlar. Çoğunlukla bu çocukların yüzde doksanı herhangi bir tedavi gerektirmezler. Nedir bunlar? Esnek düz tabanlık dediğimiz bir hadise var. Daha henüz ayak yapısı gelişmeden önce, yani yaklaşık olarak dört yaşından önce <clears throat> çocukların çoğunda ayaktaki bağların ve kasların gelişmediği için ilk ayaklarıyla yük verdikleri zaman bir düz taban görünümü gözükür. Yük vermediklerinde ise ayağın güzel bir kavisi vardır. Veya parmak ucuna çıktıklarında kavis oluşur. Bu esnek düz tabanlıktır ve genellikle fizyolojik olarak adlandırıyoruz. Bir istisnai yüzde onluk grup var ki bunlar doğumsal bazı problemlerden kaynaklanıyor. Bunlara erkenden tedavi, ilk önce tabanlık bazen, bazen de erkenden cerrahi veya alçılama tedavileri yaptığımız oluyor. Esnek düz tabanlık dediğimiz o fizyolojik kısmında bir yüzde on kadarı, genellikle yüzde yirmi kadarı genellikle yaygın bağ esnekliğine bağlı olabiliyor. Arka planda aşil tendonunda kısalıklar ve benzeri oluyor. Eğer bunlar da beraberinde varsa dört yaş sonrasında bazen germe, bazı ufak tefek egzersizler nadiren de olsa tabanlık kullanımı gerekiyor ama parantez içinde söylemek lazım. Nadiren O yüzde doksan normal gelişim aşamalarında gördüğümüz düz tabanlık yapısının çok nadirdir tabanlık ihtiyacı. Temel olarak söylemek gerekirse herhangi bir tedavi ihtiyacı yoktur.
Evet. Peki çocuklar spora ne zaman başlamalı? İdeal zaman?
Spor için Dünya Sağlık Örgütü'nün de hemfikir olduğu bizde yaş grubu dört beş yaştır. Buradaki kasıt da aslında şu, bir çocuk koşarak merdivenlerden inebilir haldeyse, tek ayak üzerinde zıplayıp diğer ayağın üzerine inebiliyorsa, dolayısıyla seksek oynayabiliyorsa yani kısaca bir nevi. Bir top atıldığında topu güzel bir şekilde atıyor, kendisine doğru gelen topu da güzel bir şekilde tutabiliyorsa, yani yeterli büyüklükte bir topu, o zaman bu durumda çocuğun artık spora hazır olduğunu söyleyebiliyoruz.
Karşılık veriyor. Hı hı.
Bu da yaklaşık dört beş yaştır. Tabii spor derken sekiz dokuz yaşına kadar oyunla karışık olması lazım. sekiz dokuz yaşından sonra branş sporlarına ama yine çok yönlülük içerisinde devam edecekler. on iki on üç yaşından sonra da artık tek yöne odaklanarak profesyonel hayatlarını veyahut da hayatlarının çoğunda yapacağı sporu branşını seçip buna odaklanabilirler.
Çok güzel. Sporu küçük yaşta, e, öğrenmeye başlamak son derece güzel, değil mi?
Kesinlikle sağlıklı bir gelecek için çocukların gerçekten düzenli spor yapmaları lazım.
Son derece önemli. Yani o bilince kavuşmaları gerekiyor. O disipline, değil mi?
Evet, evet.
Bir yaşam felsefesi olmalı. Çünkü ülkemizde obezite de çok yüksek.
Tabii dünyada artan bir obezite trendi var.
Evet.
Ee, psikolojik problemi olan çocuk sayımız çok fazla.
Maalesef.
Sosyalleşme konusunda da buna engel pek çok teknolojik aygıtlar var. Sportif aktiviteler bunların hepsini çözecek e, aktiviteler.
Kesinlikle.
Tabii benim genellikle ailelere söylediğim, tabii hep biz ortopedist olunca spora yöneltiyoruz. Ama spor olmalı hayatlarının bir, bir ucunda ama tabii ki sanatsal faaliyetler ve derslerde bunlar asla atlanmayacak şeyler, beraber bir arada olması lazım.
Hı hı. Tabii onun yanında. Birlikte. Evet. Peki kalça çıkığı nasıl anlaşılır, nasıl tedavi edilir? Anlatır mısınız?
Kalça çıkığı, aile, yani halk arasında hala kalça çıkığı deniyor. Biz buna gelişimsel kalça displazisi veya G K D demeyi tercih ediyoruz. Çünkü kalça çıkığı olmayan, kalça problemi olan aileler, çocuklar da var. Erken yaşta kireçlenmeye ulaştığı için. E, genellikle kalça çıkığı ciddi bir problem olduğu için doğum sırasında daha doğar doğmaz o bir iki gün içerisinde çocuk doktorları kalça çıkığı için muayene ederler. Ama burada tam çıkıklar bile atlanabilirken o dediğim tam çıkık olmayanlar atlama oranı çok yüksektir. O nedenle dört ila altı haftalıkken çocuklarımızın, bebeklerimizin hepsine kalça ultrasonu öneriyoruz. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde her yeni doğana istiyoruz. Ama daha küçük şehirlerde ultrason ulaşımının az olduğu yerlerde belli risk faktörleri var ki bunu aile hekimleri, ortopedistler, çocuk doktorları söylüyorlar zaten. O risk faktörleri varsa kesinlikle ultrason istiyoruz. Bu ultrasonla çocuğumuzda kalça displazisi, kalça çıkığı veya yarı çıkığı fark edersek eğer erkenden tedavi uyguluyoruz. Erkenden tedavinin başarısı yüzde doksan beş. Yani normal bir kalça elde edebiliyoruz birkaç ay içerisinde. Ne kadar gecikirsek bir yaşında kalça çıkığıyla fark ettiğimiz çocuktaki tedavi daha fazla, daha ciddi olduğu gibi ameliyatlar ve benzeri e, başarı oranları düşmekte maalesef.
Evet. Peki serebral palsi nedir? Nasıl tedavi edilir?
Serebral palsi e, temel olarak şudur: gelişmekte olan beynin Herhangi bir nedenden dolayı hasar görmesi sonucunda oluşan kas iskelet sistemi bulgularıyla kendini belli eden bir hastalıklar silsilesi. Ee, çok sık olarak görülen hani prematür bir doğum, yoğun bakımda kalması, beynin oksijensiz kalması, uzun süren zorlu doğumlar, çoklu doğumlar, bunlar risk faktörleri olduğu gibi modern çağda çok fazla yeni yeni tespit edilen bazı virüslerle beraber eskiden beri bildiğimiz bazı hastalıkların anne karnında, anne daha hamileyken gebelik döneminde yaşanan bazı enfeksiyonlarda veya bazı toksik maddelere maruz kalmakta yine serebral palsi yaratabiliyor. Bazen de özellikle ilk iki yaşta ateşli havaleler, kafa travmaları ve benzeri başka hadiselerin de yarattığı bu klinik tablo yine serebral palsi olarak adlandırılıyor. Temel özelliği de en sık görülen tipi diyelim, çok fazla tipi var ama e, spastik serebral palside özellikle kasların çok gergin olduğunu görürsünüz. Bazı eklemlerin bükük, bazılarının açık olduğunu görürsünüz. Genellikle bükülme yönündedir. Ve eklemlerin yeteri kadar açılamadığını, hareketlerin kısıtlı olduğunu ve çocuğun başını tutması gereken zamanda gecikmesi, oturması gereken zamanda gecikmesi veya emeklemesi gereken veya ayağa kalkması gereken durumlarda ya da bunların hiçbirini yapaması, yapamaması serebral palsi için uyarıcıdır ve hemen ilk iki yaşta genellikle tanısı koyulur ve hemen fizik tedaviye başlanır. Temel tedavisi tabii epilepsi ve benzerilerin tedavisi için ilaçlar nörologlar tarafından düzenleniyor. Fizik tedavi en azından yetişkinlik hayatına kadar almak zorundalar. Biz çocuk ortopedistleri de bu kasılı olan eklemlerden dolayı oluşan hareket kısıtlıklarını çözmek için bizler de gerek kasların ameliyatları gerekse kemiklerin ameliyatlarıyla çocuklarımızı ailelerine desteklemeye çalışıyoruz.
Evet. Son olarak cam kemik hastalığı nedir ve nasıl tedavi edilir?
E, cam kemik hastalığı bir diğer adıyla osteogenez imperfecta bizim çok sık karşılaştığımız bir genetik, e, kas iskelet sistemini ilgilendiren genetik bir hastalık. Bir referans merkezi olmamızdan dolayı muayenehanemize çok fazla gelirler. Bu hastalıkta aslında genetik bozukluktan dolayı kemikler kırılganlar. Bu kırılganlıktan dolayı da çocuk özellikle iki yaşta genellikle çok ciddi tespit edilme yaşı odur. Ayaklanmak ister çocuk, bacaklarında kırıklar olur. Veyahut da anne taşırken bir yerini çok kolay kırar. Yılda üç veya dört kere kırıkları gelişir bu çocukların. Bunlar da gerekli araştırmalar yapılmalı. Bu hastalıkta en temel rolü endokrinologlar oynuyor. Çocuk endokrinologları kemik yoğunluğunun arttırılması için çeşitli eski ve yeni ilaçları kombine ederek uyguluyorlar. Biz ortopedistler de hem kırıkların hem de deformitelerin düzeltilmesinde biz ortopedistler devreye giriyoruz. Uyguladığımız teleskopik çivi başta olmak üzere pek çok tedavi yöntemiyle beraber kırıkların engellenmesi, oluşursa da hafif çatlak şeklinde oluşmasını, Bir de deformitelerde kırığa yol açtıkları için bunların düzeltilmesini sağlayabiliyoruz ve çocuklarımızı daha aktif yapabiliyoruz.
Değerli hocam, çok güzel bilgiler, önemli bilgiler paylaştınız bizimle.
Ay, teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Konuğumuz Doçent Doktor Ozan Ali Erdal'dı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Burada olmak çok büyük bir mutluluktu.
Sağ olun efendim, bize şeref verdiniz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.